Bakın değil. Yine bir kupaya kasmaya çalışıyoruz. Hala kasmadık.
Videoyu izleyen gaydir.
Ne şerefsiz. Arkadaşlar şaka yapıyor değil mi?
Hayır ciddiyim.
Şaka yapıyordur o şaka.
Hayır ciddiyim.
Şaka yapıyormuş arkadaşlar. Şimdi söyledi bana.
Hayır ciddiyim.
O zaman like atmayan da gelir. Arkadaşlar çok güzel şakalar yapıyorlar. Adamsın Edgar. Benim de Edgar. <laughs> Yes be. Kaç? Altı sekiz kupa. Neyse. Göz kupaya son. E, yanındaki kupa sayısını gördüyseniz. Yani. Güzel denk geldi. Şerefsiz. Gel lan buraya. Şerefsiz. Hadi almaya çalış hadi. Hop. Ağlayın.
Ya bunlar neden bu kadar iyi oynuyor? Eksi ya bu pislik. Otantikler ya. Kaç kaç kaç. Hızlıca git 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 git. Atacağım ona. Gerizekalılar ben gidiyorum. Allah cezanızı versin. Ot. Bana vermiyor. Öl. Son bir kaldı. Yine de kaç kupam var? otuz. Ya eksi bir yedim. <laughs> Giriş bir videoda değil. Pek yok. O yüzden bundan oynayacağım. Üçlü hem de. Blah. Blah, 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 blah. Üçlü girdim. Oha adam kocaman ya. Adam uçuyor uçuyor. Oğlum biz bu üçlü nasıl yenileceğiz? Oğlum. Karşımıza çıkanları teker teker indiriyoruz. Koskoca yani deniyoruz. Ya beni bekleyin ya. Aşk olsun.
Aa, vıcık vıcıklar geldi. Oğlum ses yok ses. Ses. Dur bir dakika, ses açmadım. Bak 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 bak. Aa, bedava. My friend, yes. Bu takımda olursak asla yenilmeyiz. Ama yenileceğiz. Oğlum iki takım arkadaşımla aynı. Time truck. Na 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 na. Eee, öldüm ben. Yeah. Bu maçtan sonra part ikiye kalacak bu arada. Galiba. Yani mesela. Oğlum iki tane Edgar var. Ben neden yani neden? Ben neden? Ya benim oynamam gerek yok ki, bunlar bedava. Ben öldürdüm. Alin. Ben öldürdüm. Galiba. Ne oldu?
Alo anacığım. Yemezsin ha. Oğlum kaç kilo aldım acaba? Bir kilim var oğlum. Bu iki Edgar. Ed şöyle bir şey fark ettim. Edgar neden coşturuyor? Ben geylerle taşınmam. Edgar neden coşturuyor? Anladınız ya. Gizemli. Ay ne, ne kadar şaşırdım ya. Wow. Gitarcı emmi geldi.
Let's get this party started.
Destansı. Rock your body, fucking body. Come on, come on. Oh, bir maç daha tak yok. Ben Leglom. Ya ben Ayşe'nin nasıl gireceğini göstereceğim. Oğlum deli misiniz siz ya? Her yere sıkıyorsunuz. Wasabi geldi. Yeni karakter. Öl bebek. Baloncu. Bana bana.
T T'yi düşür biraz annem T'yi.
Aa! <laughs> Kaç on iki saniyecik. Bir tane balon kaktüsten. Kaktüsten kaçar mısın? Hadi. Of. Sonunda.
Brawn and
Gel lan ona bir aş yapalım. Gel lan buraya kaktüs adam. Of en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Yine öldüm. Ha, bu maçın eksi yemeyelim lütfen. <laughs> yüz kupaya az kaldı. Ya bin kupaya az kaldı. Oha. Ya yine mi? Gelin lan. Öl. Öl. Oha hocam. Bu kulüple ölmeniz yas yan, yasak yani. Yasaklanmış bir şey bu. Yine öldüm ki. Oo. Ya biz o sonunda ya. Neyse dokuz saat.
Wow. Devamı. Bir dakika. Devamı sonra. Sonra ne zaman diyebilirsiniz. Ne bileyim oğlum.